Coşkulu zamanlarda coşkuyla mal alınmaz. Mal stratejiyle alınır. Biz eğer hissede yatırım yapacaksak coşku seline kapılıp yapmamalıyız. Yani teknik bize tabii ki bir trende girdim, coşkuya başlıyorum der, ayrı bir konu. Ama şunu demek istiyorum. Yani belli bir teknik stratejimiz olmalı, bir yatırım stratejimiz olmalı. Nasıl ki coşkuyla mal alınmayacağı gibi panikle de mal satılmaz. Buna dikkat etsin yatırımcılar. Bu gibi ortamlar buna çok müsait çünkü. E, çünkü artık borsa öyle bir hal aldı ki Cihan'cığım, nasıl diyelim, alternatif maliyeti çok yüksek. Hani bundan bir sene önce, iki sene önce borsa hep ucuz ucuz diye bas bas bağırıyorduk. Artık böyle bir ortam yok. Yani hisse seçmek, doğru zamanda doğru hissede olmak e, çok büyük önem arz ediyor. O yüzden e, piyasa alternatifsiz, tabii dedim yani önümüzdeki birkaç sene doğru hisse seçimiyle borsa alternatif hale gelir diyorum ama doğru hisse seçimiyle. E, çünkü artık paranın çok ciddi bir alternatif maliyeti var. E, o yüzden çok dikkat edilmeli.